Survivor iki bin yirmi beş şampiyonu bakın kim olacak? Düello'da yaşanan o büyük olay ne? Survivor finalinde kim rakibini yenerek Survivor iki bin yirmi beş sezonunun şampiyonu olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Öncelikle şunun cevabını vereyim. Herkesin aklında şöyle bir soru var. Tamam, Survivor'da yarışmacılar İstanbul'da da e şimdi ne izleyeceğiz? İlk olarak çarşamba günü iki tane yarışmacı kendisini direkt perşembe günkü finale atacak. Geri kalan iki yarışmacı ise kendi aralarında bir düello yapacak ve bunlardan birisi maalesef ki Survivor'da elenerek dördüncü olacak. Ve perşembe günü de izlediğimiz o Türkiye bileti düelloları gibi olacak. Herkesin belli miktarda bir canı ve kendi aralarında yarışacaklar. Ondan sonra geriye kalan ikili ise İstanbul'da büyük finali oynayacak. Ve ama bu sefer şöyle bir fark var. Öyle tek bir oyun değil. Şampiyon seçilirken üç dört farklı oyun oynanacak. Açıkçası daha çok uzatmaya gerek yok. Bu sezonun daha ilk günlerinden itibaren finalin ikilisi bence net bir şekilde belliydi. O da Adem'le Batuhan Karacakaya. Zaten baktığımız zaman Volkan ve Ayşe'yi ikisi de defalarca kere yendiler. Ve bu ikili gerçekten ucu ucuna zar zor finale geldi. İlk bileti kestirenler de net bir şekilde girdikleri tüm oyunları kazananlar da zaten Batuhan'la Adem'di. Best of'a da zaten sadece bu ikili çıktı diyebiliriz. Cuma günkü finalde bizler Adem ve Batuhan finali izleyeceğiz. Bu finalde kim kazanır sorusuna gelirsek ise aslında Batuhan çok şanslı. Hem yaşı itibariyle hem de gerçekten bu sezonki performansı çok iyi. Ama Batuhan'ın en büyük dezavantajı ne biliyor musunuz? iki bin yirmi dört sezonunda da görmüş olduğumuz gibi topluluğun önünde performans sergilemek. Batuhan iki bin yirmi dörtte belki bu sezondan daha başarılıydı. Fakat on binlerce kişinin arasında insanların bağırışına çağrışına çok iyi bir şekilde tolere edemedi ve maalesef ki dikkati dağıldığı için elendi. Adem'in en büyük artısı ise zaten bugüne kadar binlerce boks maçına çıkmış, belki de on binlerin yüz binlerin önünde dövüşmüş bir insan. Yani buna çok alışık. Adem'in de en büyük artısı bu. Eğer ki geçmişinden ders çıkartan Batuhan Karacakaya bu süreci yönetebilirse kesinlikle şampiyon olacaktır.
Fakat yine heyecanlanırsa, Adem zaten binlerce kişinin önünde dövüşmeye ve performans sergilemeye alışık. Eğer yine heyecanlanırsa da aşırı net bir şekilde çok büyük bir mağlubiyet alarak Adem'i şampiyon yapacaktır. Arkadaşım, sence bu sezon kim şampiyon olur ve neden? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.